Ehliyet mi alkol mü?
He?
Ehliyet mi yok, alkol mü yok? Alkol mü? İkisi de değil mi? Tamam. Gel. Gel beraber gidelim. Gel jandarma gel.
Nereye gidiyorsun?
Jandarma gidiyoruz gel.
Polis abi yapma.
Anons etmeyeyim. Gel. Efendice gidelim.
Bak tamam etme. Tamam saygım sonsuz bak.
Tamam abicim gel. Kimliğini ibraz et. Gerekli kontrolleri yapayım. Sonra eksiğin varsa eksiğini gidene kadar bekleriz. Yapabileceğim bir şey varsa yardım ederiz.
Tamam da araba burada yani şimdi şey yapma. Tamam ben
Tamam gel sen cüzdanını çıkar, bir cüzdandan bir kimliğini bir göreyim ben senin. Kim olduğunu bir söyleyeyim.
bir dakika dur.
Adem Bey'miş.
TC'mi söyleyeyim.
Kimliği varsa kimliğini ver.
Kimlik öbür arabada kaldı. Bu servis arabası.
O zaman gel. Bak, yanımda tablet 4. Yozgat, Van, Bursa 75. 34 Yozgat, Van, Bursa 75. Güvenlik nedeniyle men edeceğiz efendim. Çekici şey yapacağız. Gel, gel sen gel. Adem Bey buyurun gelin. Gel.
Polis abi.
Bak çekici çağırdım. Jandarma da çağırdım. Rica ediyorum bak. Herkesin bir sabır noktası var ya. Hadi. Hadi gel. Gel. Buradan çıkış yok. Gel hadi gel.
Yok çıkış yoksa alın idam edin ya.
Ya ne idamı, sende bir şey varsa. Gerekli işlemlere devam edeceğiz zaten. Gel. Gel. Bak ben seni dinliyorum. Çünkü sen buraya bizi görerek benim duruçlarıma uymayarak buraya geldin girdin.
Görmedim ben.
Ben polisten kaçtım işte ben seni dinleyemem.
Dur bana dur yapmadınız ki.
Dur yapmadım bunu. Gözünü sevdim orada bekledim ben gel yaptım içeri girdim.
Polis abi görmedim ben sizi de.
Gel bana bir şey ver. Jandarmayı çağırayım yani.
Bak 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 tamam bak.
Lütfen rica ediyorum bak. Ben sana güzel davranmaya çalışıyorum. Bak güzelce sen bana kimliğini ibraz et.
Tamam. Baba elini ayağını öpeyim diyorum bak.
Herhangi bir eksiğim. Hayır elimi ayağımı öpme. Ben sadece görevimi yapıyorum. Hiç öyle bir şey yok aramızda. Sen vatandaşsın, ben polis memurum, ben görev yapacağım. Sen bana kimlik ibraz edeceksin. Ben seni kontrolünü yapacağım. Eğer herhangi bir eksiğin yoksa yoluna devam edeceğiz. Herhangi bir eksiğin varsa gerekli işlemleri yapıp konuyu kapatacağız. Ama uzatmayalım. Bak saat kaç? Saat 1:30. Ver kimliğini.
Kimliğim de yok. Hiçbir şeyim yok.
TC kimlik numaranı bilmiyor musun?
He?
TC kimlik numarasını.
Vallahi hiçbir şeyim yok. Nabalın günah.
Tamam gel gel polis jandarma çağıralım gel. Parmak izi tespit edeceğiz gel. Gel. Araç kimin üstüne?
Araçta araçta yok.
Niye dur? Araçta mı eksik var, sende mi eksik var?
Bende var. Araçta bir şey yok.
Bırak.
Yürüyerek 5 saniye boyunca devam edeceğim. Arkadaş dur diyeceksin.
Gel.
Ehliyetiniz içerideymiş beyefendi.
Ayrıca 170 promil alkol.
Şuradan arabanın anahtarı nerede? Sende mi? Araba.
Bilmiyorum ki nerede. Memur Bey.
Verir misin abi?
Tamam verdim anahtarı.
Şimdi yürüyerek şöyle arkadaşla beraber oraya git. Geliyor mu?
Gel.
Siz gidin araba.
Arabada diğer eşyalar sal. Tamam.